Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Mekandayız. Şöyle inişimizi yapalım. Silahımız M yedi. Güzel olur, güzel olur, güzel olur. Ah. Oy. M yedi ile yüz kırk metre. Şunu bir takayım. Bir tane daha geliyor. Hadi. Ah be. Lan be. Kaçırdım, kaçırdım, kaçırdım. Olsun, sıkıntı yok. Buralar dolu, adamlar yakın. Ben şöyle hemen bir şeyler toplayayım. Arkadaşlar bu arada tekrardan hoş geldiniz. Beğenileri, paylaşımları unutmayın. Şimdiden hatırlatayım, sonra diyorsunuz ki hatırlatmıyorsun. Gel bakayım. Aha, yukarı uçtu, yukarı. Gel lan buraya. Seni gidi seni. Bir daha geliyor. Biraz yedi. Bir dakika, şöyle bir ineceğim. Gel buraya. Oo, yedim. Senin canın daha az. Biliyorum. Evet. Nereye sıkıyorsun lan? Fearless. Ben neredeyim? Sen nereye sıkıyorsun? Adama bak. Duvara sıkıyor. Şunu basayım. Arkamdan sıkanlar var arkadaşlar. Şunu basıyorum. Şunu topluyorum. Georgopol'da da adamlar var bu arada. Aa, yakın. Sağdan geliyor. Baygın. Bu tamam. Geliyor mu bu? Yok, geliyormuş gibi yapıyor. Ama gelmiyor. Botmuş. Bir tane daha geliyor. Gel buraya. Oo, bota şov yapıyoruz. <laughs> beş kill'deyiz. beş kişi daha var burada. Benim kancam var zaten. Ben şöyle biraz uçayım. Tokilerden sıkanlar var. Direkt Tokilere doğru. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Yavaş yavaş yavaş. Abi hayran. Kaç tane atıyorsun? Aa, bomba mı o? Bomba bomba. Yemezler. Yemezler. Allah. Yiyordum lan. Oğlum o ne biçim atış? Ağzıma geliyordu ya. Aa, geri çıktı. Arkadaşlar ben bu adama dalarım ya. Aha. Sen oraya mı geçtin sen? Güzel. Güzel güzel. Bunu aldık. Tokilere doğru bakıyordu. Zaten Tokiler dolu. Orayı biliyorum. Oraya doğru şimdi dalacağım. Burayı hallettim. Şu kılıcımızı da aldık mı? Gelin bakayım buraya. Neredesiniz? Aha. Sola geçmiş. Sola geçmiş.
Aa! Lan. Nasıl düşmedi o? Kaç tane yedi? Bu M dördü bitirdiniz ya. Vallahi bit. Allah. Nereden sıkıyor lan o? Tamam bir dakika, buradan vuramaz. Yavaş yavaş sakin ol. Bir tane yedi. Arkadaşlar şuradan Hacı Bekir lokumunu yollamıyoruz, yollamıyoruz. Biraz daha yedi. Arkadaşlar dalacağım. Elimde kılıç. Adam bana sıkarsa hiçbir şey yapamaz. Hop. Evet kardeşim. Bela geldi. İşte şimdi bomba zamanı. Bugün bomba günümdeyim. Adrese teslim. E bu sağdaki adam bana sıkıyor. Buna niye sıkmıyor? Günahım ne benim ya? Adama bak. Allah. Oy, herhalde arkadaşı. Bence o yüzden sıkmıyordu. Normalde bu adamı çoktan vurması lazımdı. Burayı hallettik arkadaşlar. Şuradan küçük bir loot yapıp Georgopol'a doğru dalacağım. Şöyle şuraya geçeyim. Nerede bunlar? Aa. Baygın. Aa, biri uçuyor. O ne lan? Oy. Sonradan fark ettim ya o adamı. Lan hadi be. O mermiler nereye gidiyor ya? Heh. Baygın. Bu da tamam. Abi yalnız bir şey diyeceğim. H D R'da lazer acayip güzel duruyor ya. Ben keşke daha önce de H D R oynasaymışım. Oy dürbünlere bak. Vay vay vay. Bir M yirmi dört çıkar mı? Yok, D B S. sekizin ne yapıyor lan o zaman? İnsan bir tane M yirmi dört bulur ya. Bir dakika şunu bir çıkaracağım. Nerede benim altı x'im? Kardeşim altı x'i ver ya. Bizi mi kandırıyorsun? Oyuna bak. Sende ne varmış? Hiçbir şey yokmuş. O ne? Tamam. Botmuş. Benim şu ilerideki killerim gelmedi değil mi? Bir tane killim geldi de. Heh tamam. Bu da geldi. Burada killerimiz tamam. İşimiz de tamam. Devam abi. Burada adam yoktur değil mi?
Arkadaşlar burası dolu. Şöyle önce bir çatı yapalım. Evet, sağdalar. Ay kalabalık kalabalık. Bir dakika bir dakika bir dakika. Canım az canım az. Sakin ol. Oh ölüyorum ölüyorum vallahi ölüyorum. Bismillah bismillah bismillah. Kalabalık. Bunlar iki üç kişi var. Yalnız o baygını kaldırtmam. Bak söyleyeyim. Şu bir. Bir tane de şöyle kenara temizinden. Hadi bayıl bir daha, bayıl bir daha. Bayıl bir de Feriha. Aha. Aa, sağımda biri var. Ne yapıyorsun lan? Ya sağda pusuyormuş, dönemedim. Dönemedim. Sürünme sesini duydum ha, duvara sürtündü. Ah be. Neyse, gideceğim oraya, gideceğim. O intikamı alacağız. Oy, adam çatıda. Vallahi çatıdalar hatta. Şuraya galiba öldüm. Aa, aşağı atladı biri. Aa, can az, can az, can az. Diğeri gelmeden şunu halletmem lazım. Evet, baygın. Kardeşim gelme, bekle. Birazcık loot, birazcık. Dur, geliyor mu? Molotov çekti. M yirmi dört değil, M yirmi dört değil. Şu an sırası değil. Ver artık şunu. Nazlanma. Kardeşim bir saniye bir gelme. Bir cam basma işlemim var. Tamam. Bir tane daha enerji olsaydı iyiydi ya. Şunu basayım. Aha, baki atladı lan. Lan dur, nereye gidiyorsun? Ah be, vuramadım. Kardeşim gelme. Bir saniye bir, bir dur. La bir dur yerinde, bir dur ya. Bak. Ya senin yüzünden şu buggy'yi kaçırdım he. İki saniye rahat durmadın. Tamam canım bence idare eder. Bomba attı. Sesimizi duyamaz. Şurada bir duracağım. Aa. Lan. Görmüş beni. Duyamaz ama adam görmüş. Bomba sesi patladı ya çünkü. Allah geliyor lan. Kardeşim bizde taktik bitmez. Öyle kolay değil. Atlar mı? Yok, atlamadı. Adam çatıyı aldı bizden. Yeleğim bir. Ay, o nasıl bir vuruş lan? O ne ya?
Arkadaşlar valla adam yeni. Biraz şüphelendim. E ne olur ne olmaz bir... Bence hile ya. Vallahi hile olduğunu düşünüyorum hatta yani. Direkt söyleyeyim. Yeni hesap ve öyle bir vuruş yok. Tam da tahmin ettiğim gibi. Bir de bu adamı oyun başında vurmuştum. Hatırlıyor musunuz? Bu adamdı bak, duvara falan sıkıyordu. Muhtemelen orada çalışmadı bir şeyi. Sağa sola sıkıyordu. Adam hileymiş. Hileye öldük. Ne diyeyim ki? Vallahi ne diyeyim yani. O kadar oynuyorum. Hileye ölüyorum ya. Arkadaşlar Livik atacaktım ama son anda bir karar değiştirdim. Erangel'dayız tekrar. Buradan win'i almam lazım ya artık. Adamlar iyi indi. Ben de şöyle bir inersem. Heh, adamlar önde. Kardeşim yakaladım seni. O aşağıda. Seni bir alalım. Aradan çıkaralım. Şunu oynayacağım. Aa, çatıya adam indi. Oğlum. Nerede? Lan. Oğlum nereden sıkıyorsun ya? Oraya ne ara çıktın? He, bu adam ölüp gelmiş. Oha. Ne ara öldün de geldin? Kardeşim bırak adamı. Bırak. Ben alırım onu. Gel buraya. Aha. Hadi be. Adam üstte canı az ama benim de mermim az. Ver şu U M P'yi. Ver de alacağım, ver. Gel buraya gel, kaçma. Baygın. Sağda adam. Dayıoğlu gel sen de. Gel sen de bu işi çözelim. Ha, aşağı girmiş. Hadi. Evet. Bu da baygın. Kardeşim bir örümcek an, man, kancan, mancan bir şeyin var mıdır? Yoktur. Oo, karşıda sesler var. Baygını mı kaldırmışlar? Vay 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 vay. Tamam, üstten sıktı, üstten sıktı. Bu var ya, baygını da kaldırdı. Ha, bunlar kalabalık. Bir dakika. Bizde taktik bitmez. Dışarıdan gelen var. Şuradan şöyle girsem. Uhu. Başka? Oy, bir daha var. Hayır. Lan. Oy. Bizde taktik bitmez. Yakında biri. Öyle bir yerden girdim ki adamların aklı gitti, aklı. Taktik bizden sorulur.
Allah. Oha. Lan. <laughs> Benim de aklım gitti. Ondan da soruluyormuş taktik. Ulan ya. Ee, gene geldim. Bu sefer ne yapacaksınız? Soldan da sıkan var bu arada. Oraya dikkat edelim. Evet, buradalar. Hala buradalar. Önce şuraya. Şu an verdiğim topuk sesleriyle adamların psikolojisini bozuyoruz. Da. Bunların çıkacağı yok he. Kardeşim bir kafanızı bir çıkartın ya. Aman be, ben oynuyorum. Gene ben oynuyorum. Yeter artık. Şu bir. Gel gel. Tamam. Mermim bitti. Oo, burada da var. Arkadaşlar üç kişiler. Hop. Şu iki. Kaldı bir. Şimdi. Ya. Ya bir rahat bırakın ya. Bir rahat bırakın, şurada bir şey yapmaya çalışıyorum. bir ve ikiler, üçler, dörtler. Gel de buradan şimdi çık. Hadi bakayım. Gene geldik adaya. Kaç kişi var? altı kişi var. Hayda, çatıda adam. Şuraya inersem bu adamı duman ederim. Şu bir. Biri gitti. Aha. Hemen önümde kaldırma noktası. Ay, aşağıdan geliyor. Hayır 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 hayır. Doğmam lazım, doğmam lazım. Aha, kaçma. Lan kaçma. Allah, kaçırdım. Kaçırdım adamı. Adam gözümün önünden ışınlandı ya. Hayır, o çıkınca da ben çıkamıyorum. Geldi şimdi diğerini bekle. Hiç yok şu an. Lan hep var ya, hep senin yüzünden he. Gel lan buraya. Hep senin yüzünden. İki saniye geçin sen. Vuracaktım onu. Aha, çatıya biri indi. Oo. Birbirinize girdiniz. Lan seni kim baydı? Abi sen sen ne yapıyorsun orada ya? Dayıcım. Ne yapacaksın sen orada? Doğamazsın, bir şey yapamazsın. Aha, kanca buldum, geliyor. Nereye? Var mı öyle ya? Aa, bunlar benim vurduğum adamlar değil mi ya? Kırmızıda sanki bunları vurmuştum. Aa, bir daha indi. Aşağıda. Gelme öyle, gelme. Nereye geliyorsun? Muhittin abi. Arkadaşlar hala altı kişi var. Vur vur, hala altı kişi. Olaya bak. Vallahi tekrardan doğabilmek için her şeyi yapıyorum. Burada bir tane açılmış. Oraya gitmem lazım.
Heh tamam. Üstteki tehlike tamam. Ay adam tam da orada ha. Sakın bak, sakın bu sefer kaçayım deme. Gel buraya. Hayır hayır, kaçma kaçma. Ya gene kaçırdım. Gene kaçırdım. Tamam, burada açılıyor. Abi orada da adam var. Dur artık ne olur. Abi onu da yapamazsam alanı ölebilirim. Söyleyeyim. Sol. O sağ da var. Lan bir dakika lan bir dakika ya. Alt tarafı doğacağız. Ah ya hayır. Hayır gene. Gene kaçırdım. Abi şaka mı? Olaya bak. Olaya bak. Dur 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 dur. Bir taktiğim var. Hala her şey bitmedi. Şuradaki kutudan genelde canlanma kartı atıyor. İnşallah sahibde kimse yoktur. Ver abi ver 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 ver. Artık doğmak istiyorum, yeter artık. Vurdum, hiçbir kill sayılmıyor. on kişi vurdum neredeyse burada. Gene vermedi. Burada da vermedi. Yandık. Yandık. Vallahi yandık. Of. Ah adam var lan. Oğlum. Biraz yedi. Gel buraya. Buna hemen şöyle bir sürpriz yapacağım. Üstten girelim. Lan. Lan nereye geldim ben? Ha, burada. Hop baygın. Ver şuradan. Şuradan ver bari canlanma kartı ya. Ver artık ya. Son bir. Bak burada vermezse. Allah. Arkadaşlar bundan çıktık çıktık çıkamadık. Vallahi ölürüz. Adamlar geliyor. Ay. Bir dakikamız var. Abi hiç bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum he. Bunları vurmam lazım. Tamam, doğma yeri önümde. Kimse giremez. Ama ben de giremem şu an çünkü binada adam var. Ve kırk sekiz saniye var. Hadi oğlum hadi. Hadi ne olur. Evet. Şunu da al. Abi çık çabuk çık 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 çık. Bismillah bismillah bismillah. Hadi ne olur ne olur ne olur hadi. Ay abi bu ne? Bu ne bu ne? Ne savaş verdim. Ne savaş verdim ya. Oha. Vallahi bir helalinizi alırım. Şöyle ineyim. Bir kişi var. Aa yok, o da yok. Gitti. Vallahi arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Oradaki mücadele için bir helalinizi alırım. Çok iyiydi. Abi sürekli kaçırıyorum, sürekli kaçırıyorum artık. Çıldırıyordum ya. Ben vuruyorum, adam havadan geliyor direkt biniyor gidiyor. Önden sıkan kim?
Çatıya çıkarsam herhalde görürüm. Normalde bizim şu an yirmi kilimiz falan vardı ha. Tamam, direkt aldık. Botmuş herhalde. Aa, biri geldi. Vallahi biri geldi. Dur dur. Şunun lootuna bakayım. Aa, oo, A V M miydi o? İnşallah A V M değildir. İnşallah değildir. Şöyle yavaş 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 yavaş. Gerçi beni görmedi. İnşallah A V M'dir. Alırız. Arkadaşlar şöyle kendimi göstermeden soldan soldan yanaşmak istiyorum. Çünkü adamda A V M var abi. Adam duman eder bizi biliyorsunuz. O yüzden kendimizi göstermeden şöyle sollu sollu bir hangar çatısı yapacağım. Bu taktiği zaten artık hepiniz öğrendiniz. Hangar çatısı güzel oluyor. Temiz oluyor. Adamlar sağda zaten şu an birbirlerini yediler. Evet. Güzel. Güzel geldik. Acaba bir bot taklidi yapsam mı ya? Hadi yapayım. Evet. Biraz da şundan. Oo. Vallahi güzel bot taklidi he. Aa. Nasıl? Abi gene mi? Gene. Vallahi gene geliyor. Abi ya yeter artık. Bu baygın. Ah be, çekemedim arkadaşını. Bak bak, molotofu da olduğum yere atıyor. Atamıyor bir de. Ya ama. Of. Arkadaşlar vallahi sıkıldım ya. Ama böyle olmaz. Bir günde iki tane ya, iki tane on numara videodan ikisinde de hileye ölmem ya. Vururdum onu biliyor musunuz? Acele ettim. Vallahi vururdum. Moralim aşırı bozuldu şu an ya. Yok arkadaşlar. Yok, girmeyeceğim. Ee, bugünlük bu kadar yeter. İki tane hileye öldük. Normalde hırslanır girerim ama yani video falan o kadar oynayıp, o kadar mücadele edip, o kadar keyifli oynayıp yani bunlar tamamen emek hırsızlığı. Başka hiçbir şey demiyorum. Hakkımı da helal etmiyorum. Başka da bir şey demek istemiyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Beğenen, paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.